Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Bursalı hemşerilerimiz. Toplu Konut İdaremiz Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Bursa Gemlik Cihatlı Toplu Konut Projesi'nin kura çekilişine hoş geldiniz. Kıymetli Bursalı hemşerilerimiz, koronavirüs tedbirleri çerçevesinde kura çekilişlerimiz vatandaşlarımızın katılımları olmadan noter huzurunda yapılmaktadır. Kura çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube'dan canlı olarak yayınlanmaktadır. Kura çekilişine geçmeden önce çekiliş hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Çekilişimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir konutlarda on iki konut için elli altı adet başvuru içerisinden hak sahibi ve konut belirleme kura çekilişi yapılacaktır. Kalan başvurular içerisinden altı adet yedek belirlenecektir. üç artı bir konutlarımızda ise kırk sekiz konut için üç yüz yirmi bir adet başvuru içerisinden hak sahibi ve konut belirleme kura çekilişi yapılacaktır. Kalan başvurular için yirmi dört adet yedek belirlenecektir. Kura çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noterliği denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter oranından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde ilan edilecektir. Kura çekilişinin şimdiden tüm Bursalı hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. iki artı bir konutlarımızın kuralları ile çekilişimize başlıyoruz. iki artı bir konutlarda ilk kuramız çekildi. Sıdıka Yılmaz, tip dört V blok, zemin kat iki numaralı daire. Teoman Özkahya, tip iki N blok, bodrum kat iki numaralı daire. Aşkın Önal, tip iki K blok, bodrum kat bir numaralı daire. Osman Rençberoğlu, tip iki H blok, bodrum kat iki numaralı daire. Orhan Ağırman, tip iki bir blok, bodrum kat iki numaralı daire. Dilek Saygı, tip iki G blok, bodrum kat bir numaralı daire.
Pervin Yılmaz, tip iki I blok, Bodrum kat bir numaralı daire.
Elli altı.
Merve Karacadağ, tip iki F blok, Bodrum kat iki numaralı daire.
Elli.
Zafer Çandır, tip iki O blok, Bodrum kat bir numaralı daire.
İki.
Ali Açıklar, tip iki J blok, Bodrum kat bir numaralı daire.
Dokuz.
Celal Bayar Özdemir, tip iki E blok, Bodrum kat bir numaralı daire. Evet kıymetli Bursalılar, Bursa Gemlik Cihatlı iki artı bir konutlarımızda son asil kuramızı çekiyoruz. Uğur Yürür, tip iki L blok, Bodrum kat iki numaralı daire. altı adet yedek belirlemek adına kura çekilişimiz devam ediyor. İlk yedeğimiz Kadir Küçük,
Elli üç.
Ali Yakın,
Elli iki.
Nurten Sarı,
Yirmi iki.
Ömer Faruk Fidan,
Yirmi yedi.
Ahmet Gülşan ve son yedeğimiz Gülayşe Çoban. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet kıymetli Bursalılar, iki artı bir konutlarımızın kura çekilişlerini tamamladık. Kura çekilişimize üç artı bir konutlarla devam edeceğiz. üç artı bir konutlarda kırk sekiz konut için üç yüz yirmi bir adet başvuru içerisinden hak sahibi ve konut belirleme kura çekilişi yapılacak. Kalan başvurular içerisinden yirmi dört adet beli-, yedek belirlenmek adına çekilişimiz devam edecek. Ankara on beşinci Noterimiz hazırlıklarını tamamlamak üzere. Hazırlıklarımız tamamlandı. üç artı bir konutlarımızın kura çekilişiyle yayınımız devam ediyor.
Yüz kırk altı.
Türker Fedai Çavuş, tip iki K blok, zemin kat iki numaralı daire.
İki yüz elli iki.
Nazmiye Şimşir, tip iki H blok üçüncü kat on numaralı daire.
Üç yüz beş.
Elif Bozkurt, tip iki N blok birinci kat altı numaralı daire.
Yüz doksan bir.
Bülent Aksoy, tip iki N blok zemin kat dört numaralı daire.
Ne zaman şey?
Emine Çatalbaş, tip iki G blok birinci kat dört numaralı daire.
Oradan kim aldı öyle taksi?
Ömer Nair, tip bir B blok dördüncü kat sekiz numaralı daire.
Otuz iki.
Recep Saki, tip iki K blok zemin kat üç numaralı daire.
On.
Yasemin Beyaztaş, tip iki E blok üçüncü kat dokuz numaralı daire.
Kırk bir.
Esme Gürses, tip iki M blok dördüncü kat on iki numaralı daire.
Otuz dört.
Erhan Celalettin Tuğrul, tip iki K blok birinci kat beş numaralı daire.
Beş.
Ertuğrul Canbaba, tip bir D blok dördüncü kat sekiz numaralı daire.
Sekiz.
Abdullah Can, tip iki E blok birinci kat beş numaralı daire.
Yirmi sekiz.
Bülent Güven, tip iki J blok birinci kat altı numaralı daire.
Yirmi dokuz.
Mehmet Emin Demir, tip iki J blok ikinci kat yedi numaralı daire.
Otuz altı.
Fetih Çetin, tip iki L blok zemin kat dört numaralı daire.
Kırk altı.
Halil İbrahim Şahin, tip iki O blok zemin kat dört numaralı daire.
On yedi.
Seyfettin Kantarcı, tip iki H blok zemin kat dört numaralı daire.
Yirmi beş.
Şahap Kaya, tip iki I blok birinci kat beş numaralı daire.
On bir.
Esma Kaplan, tip iki F blok zemin kat dört numaralı daire.
Kırk beş.
Levent Bezirgan, tip iki N blok ikinci kat yedi numaralı daire.
Dokuz.
Ayhan Arslan, tip iki E blok birinci kat altı numaralı daire.
Altı.
Elvan Kirişçi, tip iki E blok zemin kat üç numaralı daire.
Ferit Arıkan, tip iki G blok birinci kat beş numaralı daire.
İki yüz elli bir.
Üzeyir Bayraktar, tip iki H blok zemin kat üç numaralı daire.
On sekiz.
Muhammed Raşit Ünal, tip iki C blok ikinci kat sekiz numaralı daire.
Otuz bir.
Nurdan Güleş, tip iki B P blok zemin kat üç numaralı daire.
Yüz altmış yedi.
Raif Kantarcı, tip iki C blok zemin kat dört numaralı daire.
Üç yüz on beş.
Ömer Kartal, tip iki L blok ikinci kat sekiz numaralı daire.
Yüz doksan bir.
Nurcan Aktaş, tip iki H blok üçüncü kat dokuz numaralı daire.
İki yüz altmış bir.
Süreyya Osmanoğlu, tip iki N blok zemin kat üç numaralı daire.
Üç yüz altı.
Saadet Güney, tip bir A blok birinci kat iki numaralı daire.
Doksan dokuz.
Tolgahan Aslan, tip iki M blok ikinci kat sekiz numaralı daire.
On bir.
Ahmet Çürük, tip iki I blok zemin kat dört numaralı daire.
Yirmi iki.
Cem Uğurlu, tip iki H blok birinci kat altı numaralı daire.
Kırk bir.
Songül Aydın, tip bir A blok birinci kat bir numaralı daire.
Doksan üç.
Erol Çınar, tip iki H blok birinci kat beş numaralı daire.
Yüz altmış.
Kadir Karakuş, tip iki M blok zemin kat dört numaralı daire.
Yüz yirmi altı.
Süleyman Güney, tip iki I blok üçüncü kat on numaralı daire.
Üç yüz iki.
Nuh Çatalbaş, tip iki K blok birinci kat dört numaralı daire.
Yirmi beş.
Hakan Aytaş, tip iki G blok ikinci kat yedi numaralı daire.
İki yüz üç,
Rıdvan Kılıçlı, tip bir D blok birinci kat bir numaralı daire.
Yirmi dört,
Burhan Karatay, tip iki H blok ikinci kat sekiz numaralı daire.
Yüz doksan yedi,
Abdullah Çiçekel, tip iki L blok birinci kat beş numaralı daire.
İki yüz yedi,
Ramazan Yıldırım, tip iki G blok ikinci kat altı numaralı daire.
Yüz yetmiş beş,
İsmail Faraş, tip iki K blok üçüncü kat sekiz numaralı daire.
Yüz kırk üç,
Ali Can Mert, tip iki E blok zemin kat dört numaralı daire.
Yüz seksen üç,
Akan Demir, tip iki H blok ikinci kat yedi numaralı daire. Evet kıymetli Bursalılar, Bursa Gemlik Cihatlı üç artı bir konutlarımızda son asil kuramızı çekiyoruz. Mehmet Fatih İnatoğlu, tip iki P blok birinci kat beş numaralı daire, hayırlı uğurlu olsun. Kura çekilişine yirmi dört adet yedek belirlemek adına devam ediyoruz.
Yüz yetmiş bir,
İlk yedeğimiz Yaşettin Geylan,
Yüz otuz altı,
Turgut Bayraktar,
Seksen altı,
Yunus Emre Çakmak,
İki yüz dört,
Emel Tanrıkulu,
Yüz yetmiş sekiz,
Emel Harmancı,
Elli altı,
Can Tunç,
Yüz on sekiz,
Yasemin Özel,
Seksen beş,
Azita Güçlü,
Üç yüz on iki,
Emine Yıldızözü,
İki yüz kırk beş,
Yusuf Yıldırım,
Yüz kırk sekiz,
Metehan Uyar,
Yüz dört,
Selim Karakaya,
On,
Talha Barış Kaya,
İki yüz
Azize Soylu,
yetmiş beş,
Recep Akça,
İki yüz elli sekiz.
Ümit Tatlısu,
Yüz on iki.
Murat Tosun,
Yüz kırk dört.
Aylin Baran,
Üç.
Fatih Eyüp,
İki yüz yetmiş yedi.
Vakkas Atik,
Yüz elli altı.
Cumali Birer, Birer,
Yirmi yedi.
Ercan Karatay,
Yedi.
Sude Keskin ve son yedek
İki yüz elli.
Yasin Merter, hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet kıymetli Bursalılar, iki artı bir ve üç artı bir konutlarımızın kura çekilişini tamamladık. Kura çekilişlerinin tüm Bursalı hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz.